Sayın Cumhurbaşkanı, aziz kardeşim, kıymetli heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Suriye Arap Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ahmet Şahra'yı Ankara'da misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendisine ve muhterem heyetine bir kere de sizlerin huzurunda Türkiye'ye hoş geldiniz diyorum. Hepimizin bildiği gibi Suriye halkı 13,5 yıl boyunca her türlü zulmü gördü. Kimyasal silah kullanımı dahil her türlü insanlık dışı katliama maruz kaldı. 1 milyona yakın Suriyeli kardeşimiz eski rejimin ve terör örgütlerinin saldırılarında maalesef şehit oldu. Milyonlarca kardeşimiz de evlerini, yurtlarını, doğdukları toprakları terk etmek mecburiyetinde bırakıldı. Ama tüm bunlara rağmen Suriye'nin yiğit evlatları zalim rejime ve destekçilerine karşı mücadele eden hiçbir zaman vazgeçmedi. Sonunda da zafer 8 Aralık tarihi itibariyle Suriye halkının oldu. Öncelikle aziz kardeşim Ahmet Çağrayı ve onun şahsında tüm Suriye halkını mücadeleleri ve zaferlerinden ötürü tekrar tebrik ediyorum. Bu vesileyle Suriye'nin özgürlük mücadelesinde şehit olan tüm kardeşlerimize yüce Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. 13 yıllık kan ve gözyaşının ardından sadece Suriye'de değil, tüm bölgemizde yeni bir sayfa açılmıştır. Suriye halkı kendi geleceklerini belirlemede artık gerekli iradeye sahiptir. Türkiye olarak nasıl en umutsuz ve zor günlerinde Suriyeli kardeşlerimizi yalnız bırakmadıysak yeni dönemde de kendilerine gereken desteği vereceğiz. Bunu kıymetli kardeşime ve heyetine de çok net biçimde ifade ettim. Tarihi nitelikteki bugünkü ziyareti ülkelerimiz arasında daimi dostluk ve işbirliği döneminin başlangıcı olarak görüyorum. İlişkilerimizi yeniden stratejik düzeye kavuşturmak için tüm kurum ve kuruluşlarımız son iki aydır yoğun çaba içerisindedir. Malum yeni hükümetin Dışişleri Bakanlığı da 15 Ocak'ta kabul etmiştim. Önümüzdeki dönemde karşılıklı ziyaret ve temaslarımızın inşallah daha da yoğunlaşacağı inancındayım. Değerli basın mensupları, komşumuz Suriye'ye yönelik politikamızın esasını öteden beri bu ülkenin toprak bütünlüğü ve birliğinin muhafazası oluşturuyor. Sayın Şara ile bugün yaptığımız görüşmede de bu ilke üzerine bina edilen samimi bir havada geçti. Kıymetli kardeşimle ülkede güvenliğin ve ekonomik istikrarın tesisine yönelik atılabilecek müşterek adımları değerlendirdik. Hemen her konuda tam bir fikir birliğinde olduğumuzu memnuniyetle gördüm. Bilhassa Suriye'nin kuzey doğusunu işgal altında tutan bölücü terör örgütü ve yandaşlarına karşı atılacak adımları mütalaa ettik. DAEŞ olsun, PKK olsun, terörün her türlüsüyle mücadelede Suriye'ye gereken desteği sağlamaya hazır olduğumuzu kendisine ifade ettim. Suriye'nin kuzey doğusundaki kampların kontrolü bağlamında da yanlarında olduğumuzu tekrar teyit ettik. Ahmet Şahra kardeşimin terörle mücadele noktasında ortaya koyduğu güçlü iradeden dolayı duyduğumuz memnuniyeti belirtmek istiyorum. Ülkelerimizin ve bölgemizin selameti açısından birlikte aynı hedef doğrultusunda güç birliği yapmaktan başka bir yolumuzda açıkçası bulunmuyor. İnşallah dayanışma içinde hareket ederek terörün olmadığı bir huzur ve güven iklimini ortak coğrafyamızda tam manasıyla hakim kılacağımıza inanıyorum. Değerli basın mensupları. Bugünkü görüşmemizde siyasi gelişmeler üzerinde de durduk. Bu kritik süreçte Suriyelilerin iradesini yansıtacak şekilde ülke idaresinin kapsayıcı ve kucaklayıcı bir yaklaşımla tesisini önemsiyoruz. İnsani yardımların yanı sıra Suriye'nin harap olmuş şehirleri ve kritik altyapının yeniden imarında gerekli desteği sağlamaya hazırız. Suriye'nin ekonomik kalkınması hızlandıkça gönüllü geri dönüşler de ivme kazanacaktır. Öte yandan Suriye'ye yönelik bir dizi uluslararası yaptırım ülkenin ekonomi ve altyapı olarak ayağa kalkmasının önünde engel teşkil ediyor. Devrik rejimi hedef alan yaptırımların kaldırılması için yürüttüğümüz gayretlerin de etkisiyle kısmen bir esneme sağlandı. Ancak tam netice alınıncaya kadar girişimlerimizi sürdüreceğiz. İlk günden bu yana tereddüt etmeden, Suriye halkının yanında olduğumuzu somut adımlarla ortaya koyduk. Şam Büyükelçiliğimizin ardından Halep Başkonsolosluğumuzu da faaliyete geçirdik. Türk Hava Yolları, Şam'a uçuşlarını başlattı. Diplomasi alanında yeni yönetimin bu ilk iki ayında, Bölgede ve uluslararası planda sesinin ve halis niyetlerinin duyurulması için elimizden geleni yapıyoruz. Yeni yönetimden ülkemize ziyaretler olduğu gibi Türkiye'den de birçok Balkan ve bürokrat Şam'ı ziyaret etti. Etmeye de devam edecek. Ticaretten sivil havacılığa, enerjiden sağlık ve eğitime kadar tüm alanlarda ilişkilerimizi çok boyutlu bir şekilde ilerletiyoruz. Hep söylediğim gibi, iman varsa imkanda vardır. Biz her zorlukla beraber bir kolaylığın olduğuna iman eden, buna teslim olan insanlarız. Direniş azimleriyle bölgeye ve mazlumlara ilham olan Suriyeli kardeşlerimizin, Allah'ın izniyle ülkelerini tekrar ayağa kaldıracaklarından hiçbir şüphe duymuyoruz. Allah ömür verirse ileride şöyle geriye dönüp baktığımızda Suriye halkının neler başarabildiğini hep birlikte gururla göreceğiz. Tabii bu süreçte Arap ve İslam dünyasının yeni yönetime ve Suriye halkına gereken maddi manevi desteği sağlaması çok ama çok önemlidir. Yapılan karşılıklı ziyaretleri bölgesel sahiplenme adına çok değerli buluyor ve memnuniyetle karşılıyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyor. Sözü Sayın Cumhurbaşkanına vermeden evvel kendisine üstlendiği bu onurlu ve mühim vazifede yüce Allah'tan muvaffakiyetler niyaz ediyorum. Sizlerin vasıtasıyla dost ve kardeş Suriye halkına bir kez daha en kalbi selam ve muhabbetlerimi iletiyorum. Toplantımızın ve yaptığımız istişarelerin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum. Pardon. Şükran reis. Teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve katılımcılar Allah'ın selam bereket bereketi Ben Sayın Erdoğan'a çok çok teşekkür ediyorum davetinden dolayı ve görmüş olduğumuz sıcak misafir birlikten dolayı. Ve hiç şüphesiz Suriye halkı Türkiye'nin hem kurumları hem devleti hem halkının duruşunu hiçbir zaman unutmayacaktır. Bildiğiniz gibi şimdi artık geçmiş dönemlerde kurtuluş savaşında Türk kanıyla Suriyeli'nin kanı aslında birbirine girerek ve bu başarı geldi. biz şu anda tabi ki Suriye'nin Suriye topraklarının bütünlüğüne önem vermekteyiz. Suriye ile Türkiye arasındaki ilişkiler tarihe dayanmaktadır. Ortak coğrafyayı paylaşmaktayız. Kültürümüz aynıdır. Sosyal alanlarımız aynı. Bildiğiniz gibi Türkiye komutanı Türkiye'deki her şeye rağmen iki ülke arasındaki halk çok güçlüdür ve inşallah her zaman böyle devam edecektir. Biz istiyoruz ki bu ilişkileri aslında derin bir stratejik işbirliğine dönüştürme arzusundayız. Her iki ülke yararına olacak şekilde. Biz bu çerçevede or bütün alanlarda ister insani, ister kültürel, ister ekonomik alanlarda işbirliğine gidelim ve büyük stratejik hedeflerimizi ortaya koyalım. Ortak stratejilerden bir tanesi güvenlik alanında olacaktır. Özellikle bölgede ve iki ülkenin hem güvenliğini ve istiklaline katkıda olacak şekilde. Toplantılarımızda tehditleri ele aldık. Özellikle Suriye'nin kuzey ve doğusunda uluslararası baskıların İsrail'e mutlaka uygulanması lazım ve 67 dönmesi lazım. Biz yine aynı şekilde Türkiye ile yeniden ticareti canlandıracağız. Özellikle altyapının tekrar yapılanması konusunda ve Suriye'nin bundan sonra ekonomik kalkınmasına yardımcı olacak şekilde tekrar rehabilite edilmesini istemekteyiz. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na bir kez daha buradan teşekkür etmek istiyorum. işbirliğine büyük önemli özellikle bu geçiş döneminin başarılı olarak tamamlanması ve Sayın Cumhurbaşkanı'nı buradan da şu anda Suriye'ye davet ediyorum ve inşallah en kısa sürede bu gerçekleşecektir. Allah'ın rahmet, selam, bereketi üzeriniz olsun.